Merhaba arkadaşlar. Şimdi size 29 Mayıs'ta yapılacak olan 11. sınıflar için hazırladığımız tarama sınavının fizik sorularını çözeceğim. Şimdi ilk soruyla başlayalım ufaktan, haydi gelin. Baktığımda soruya ne gözlemliyorum? Bu bir basınçla alakalı bir soru, sıvı basıncı sorusu. Gaz ve sıvıyı bir kabın içerisine koymuş. İkisinin de yüksekliklerini tanımlamış ve bana diyor ki bunu ters çevirdiğim zaman aşağıdan hangisi doğrudur diyor. Bu çok klasik bir soru formatı arkadaşlar. Ve bu soru tipini asla da kaçırmamanız lazım. Çünkü bildiğiniz gibi TYT kısmında özellikle sıvı, katı ve gaz basıncı soruları çok sık karşımıza geliyor. Burada her yıl neredeyse karşımıza gelen soru formatlarından birisi. Şimdi bakarsak burada bildiğimiz şey şu arkadaşlar. Ben bunu döndürdüğüm zaman yüksekliği nasıl değişecek sıvının? Şimdi fark ediyorsanız kabın geniş olan kısmında sıvımız şu an. Ve ben bunu ters çevirdiğim zaman otomatikman H yüksekliğinden daha büyük bir yükseklik gözlemlemeye başlayacağım. Haliyle daha yüksek olması benim biliyorsunuz formülüm neydi? HDG idi. Bu neydi? Bizim sıvı basıncımızın formülüydü. Buna da P diyelim. Haliyle kabın tabanını etkileyen sıvı basıncı artar dediği zaman otomatikman yükseklikle alakalı olduğu için evet diyoruz buna. Sonra geldim ikinci şıkkıma. Kaptaki gaz basıncı değişmez. Gazların basıncı biliyorsunuz hacimleriyle alakalı bir şeydi. Hacimleri küçüldüğünüz zaman artıyordu. Ve burada gazın basıncının değişmediğini söylüyor. Evet, çünkü hala gaz aynı hacmi kaplıyor olacak. Çünkü sıvı ile birlikte bu kapalı kabın içerisindeki alanı paylaşmışlar. Sonra üçüncü öncüle geldiğim zaman kapta oluşan sıvı basınç kuvvetinin artacağını söylüyor. Burada bir sıkıntı var. Çünkü yüksekliğin arttığı oranda aslında taban alanı düşüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı aslında sıvı basınç kuvvetini ağırlık olarak da düşünebiliyoruz. Bu sebepten dolayı bu öncülümüz yanlış oldu. Cevabımız 1 ve 2, yani Balıkesir şıkkı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi ikinci soru komple bir bilgi sorusu. Bununla ilgili söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Ama baktığınız zaman renklerin karışımı ile ilgili soruları bilmeniz gerekiyor. Hatta ilginç bir şekilde renklerle ilgili sorular çok sık çıkıyor üniversite sınavında. Hatta geçtiğimiz yıllarda da bir tabelanın üzerindeki yazıyı okumak için bazı renklerle numaralar yapmıştı. İşte nasıl ışık tutman lazım veya renklerin ne olması lazım. Ama şansınız şu ki size bu tip bir soru sorduğu zaman genelde renklerin karışımlarının neye dönüşeceğiyle ilgili bir küme formatında bir tablo veriyor ve oradan renkleri aslında bakıp anlayabiliyor oluyorsunuz. Ama vermek zorunda da değil. Çünkü kazanımların içerisinde var. Peki buradaki durum ne? Magenta, siyah ve sarı renkli boyaları aynı oranda karıştırırsak hangisini elde ederiz?
Doğrudan bir bilgi sorusu. Bu karışımı yaptığımız zaman siyah boya elde ediyor olacağız arkadaşlar. Bununla ilgili söyleyecek dediğim gibi çok fazla bir şey yok. Renklerin birbirleri arasındaki karışımlarını, ara renkleri, ana renkleri, bunların beyaz ve siyah ekrandaki etkilerini, bunların hepsini ezbere bilmeniz gerekiyor kısacası. Bu sebepten dolayı bunu da buraya koymak istedim. Şimdi üçüncü soruya bakarsak, bu da bir atış sorusu aslında. Belli bir yükseklik vermiş. Yatay atılan bir cisim T süre sonra L noktasına geliyormuş. Yani T sürede L. Peki 2T sürede hangi noktadan geçer? Bildiğiniz gibi X bileşenindeki hızlar bu tip hareketlerde değişmiyor olacak. Yani V0'ım korunuyor. Yani 1 saniyede buraya, yani 1T sürede buraya gidiyorsam 2T sürede bu düzlemde olacağım. Bu konuda bir sıkıntım yok. Ama düşüş olarak baktığım zaman, buna bir serbest düşme olarak baktığım zaman neyi biliyorum? Bu tip hareketler H, 3H, 5H olacak şekilde aşağıya doğru inmesi lazım. Şimdi eğer ki bu yüksekliğe H diyorsam bu demek oluyor ki bir dahaki turda 3 birim gitmem gerekecek. 2 birim de zaten yatay düzlemdeki hızımdan dolayı gelmiş durumdaydım. Haliyle 3. sorumuz Z şıkkı gelmiş oldu. Çok basit bir şekilde H3H üzerinden düşünebileceğiniz bir soruydu bu arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bir momentum sorusu, hatta çarpışma üzerine olan bir soru. Momentumda devamında gördüğümüz bir şey. Ama özel bir durum var. Özel durumumuz ne? Özel durumumuz aslında direkt cevabı bana veriyor. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde özdeş K ve D cisimleri. Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Eğer ki cisimlerimiz özdeşse bunların hızlarının değişmesini bekleyeceğiz. Ve bir çarpışma sonrası hızların ne olacağını sormuş zaten bana. Baktığımız zaman bu durumda bunun diğer hızını alırken, yani V hızı alırken diğerinin 2V hızı almasını bekliyor olmam gerekiyor. Şeyleri biraz problemli çizdim. Biraz daha onu düzelterek çizelim de kafanız karışmasın. Yani şu şekilde oku belirlemek adına söylüyorum. O zaman bu bunun hızını alacak, yani V hızını alacak, diğeri ise 2V hızını alıyor olacak. Bu sebepten dolayı şıklara baktığımda zaten Edirne şıkkını çok net bir şekilde görüyorum. Farkındaysanız. Yani bu bir özel durum sorusu. Hiçbir şekilde ilk momentumlar son momentuma eşit. Yani bunu tabii işlemli olarak da karşımıza gelebilir. Yani ilk momentumla son momentumu birbirine eşitlemem ve aynı zamanda da ilk kinetik enerjiyle son kinetik enerjiyi birbirine eşitlemem. Hatta bunların sonucu olarak birincisinin hızı artı birincisinin son hızı eşittir İkincisinin hızı artı ikincisinin son hızı tarzı denklemler kurmam gerekebilirdi. Ama özel bir durum olması bunların hiçbirisine gerek bırakmadı. Doğrudan cevaba, yani Edirne şıkkına ulaşabildik. Bu tip özel durumları bilmeniz gerekiyor. Şimdi baktığım 5. soruya. 5. soru bizim online derslerimizde üzerine çok düştüğümüz bir soru. Bildiğiniz gibi bununla ilgili simülasyonlar da çalıştık. Çok üzerine düştük manyetizmada. Özellikle indüksiyon ve özindüksiyon.
Özellikle de ben de bunu sormak istedim. Çünkü ne kadar dinlediğinizi merak ettim. Soruyu gördüğüm an dedim ki biz bunun üzerinde çok durduk. Peki ne var burada? Bir düzenek var vermiş bana ve öz indüksiyon nasıl oluşur diye soruyor. Ne kadarlık bir öz indüksiyon demiyor, yön demiyor, hiçbir şey söylemiyor bakın. Sadece öz indüksiyon oluşması için gerekli olan şartı soruyor bana. Ben neyi biliyordum? Öz indüksiyon dediğimiz bir devredeki kendi iç değişikliklerinden kaynaklanan bir tepkiyken neye tepki? Manyetik akıyı sabit tutmak amacıyla verilen bir tepkiydi bu. İndüksiyon ise dış müdahaleler sonucu oluşan bir akım türüydü. Halde zaten tanımın yani kavramın tanımı bana cevabı veriyor gibi bir durum var. Neden? Şimdi S anahtarını açma. S anahtarını açtığım zaman ne gözlemleyeceğim? Ne olduğunun önemi yok. Bir şekilde devreye akım dolacak. Akımım sıfırdan max'a çıkarken manyetik akım değişiyor olması öz indüksiyon tetikleyecek. Niye öz indüksiyon dedim? Çünkü gençler gördüğünüz gibi bu anahtar ne? Devrenin iç değişiminden kaynaklanıyor oluyor. Dışarıdan değil. Ama bakın ikinci şıkka ne diyor bana? Mıknatısı bobin yönünde hareket ettirme. Evet, bu bir değişikliğe sebep olacak ama biz buna ne diyeceğiz? İndüksiyon diyeceğiz. Çünkü mıknatıs dış bir etkilemek oluyor arkadaşlar. Üçüncü şıkta ise reostada bir değişiklik yapıyorum. Direnci değiştirdiğim zaman akım değişecek. Manyetik alan. Bunun akabinde de manyetik akı değişiyor olacak ve manyetik akının değişimine karşı olarak gene öz indüksiyonu görüyor olacağım. Niye yine öz indüksiyon dedim? Çünkü tepki içerideki bir değişikliğe veriyor sistem. Dışarıdaki değil. Bu sebepten dolayı reostanın bu değişikliği de öz indüksiyona sebep oluyor olacaktır. Bu sebeple cevabımız Edirne şıkkı. Sadece kavramı iyi bilip bilmediğinizi ölçmeye yönelik bir soru ve bence çok güzel bir soru. İşlemsiz, yorumsal ve her zaman bir sorduğumuz sorudur bu. Hocam indüksiyon, öz indüksiyon farkı nedir? Tekrarlamak gerekirse öz indüksiyon manyetik akının sabit kalması için devrenin kendi iç değişikliklerine verdiği bir tepkiyken indüksiyon ise manyetik akının sabit kalması için devrenin dış etkenlere verdiği bir tepki olacak. Soru da doğrudan tanımların üzerine yazılmış bir soru. Şimdi 6. soruma geldim. Bana manyetik alan vermiş, akım vermiş ve manyetik kuvvetin hangisinde doğru olduğunu soruyor. Bu sefer de karşınıza gelen bu soruda bir hesaplama gene yok. Bu sadece sağ el kuralını ne kadar öğrenip öğrenmediğinizi deneyimliyor. Şimdi fark ediyorsanız manyetik alanları da özellikle 1 ve 2. şıkta dışarıya doğru vermiş. Şimdi bu tip soruda dışarıya doğru manyetik alan anlamında dört parmağınızı kullanıp baş parmağınızı akım olarak kullanırken avuç içinizde de kuvveti göstermeniz gerekiyor. Lakin dört parmağınızı manyetik alanı dışarıya doğru çevirdiğinizde bu bir üniversite sınavında sizin için gerçekten güç olacaktır. Çünkü arkanızda birisi oturuyor olacak. Bu sebepten dolayı manyetik alanın yönünü sanki içeriye doğru hayal edip manyetik kuvveti bulup sonra ise Sonrasında ise manyetik alan içeri değil dışarı diyerek kuvvetinizi ters yöne çevirmeniz yine size doğru cevabı ulaştıracaktır. Bazı ufak böyle bildiğiniz gibi numaralar var. Bunları dersimizde de konuşmuştuk. Zaten bunlar bizim online derslerde yaptığımız konular. Şimdi baktığım zaman ilk şıkka bakıyorum. Manyetik alan dışarı doğru akımı görüyorum. Yani ne yapıyoruz? Dört parmağımız manyetik alan, baş parmağımız akım. Avuç içi ise kuvveti bana ifade ediyor. Lakin baktığım zaman burada bunun tam tersi olduğunu görüyorum. Yanlış bir durum var. İkinci şıkka baktığım zaman evet dört parmağım manyetik alan, baş parmağım eğer akım olursa avucumun içi gerçekten de bana sorunun verdiği F'i gösteriyor. Bu sebepten dolayı doğru diyorum. Son şıkka baktığım zaman gene ters bir durum var. Çünkü manyetik alanı dört parmağım akıma ise baş parmağımı koyduğum zaman kuvvetin yönünün tam tersi olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı 6. sorumuzun cevabına da yalnız 2 diyoruz arkadaşlar. Sadece sağ el kuralını biliyor musunuz veya bilmiyor musunuz diye bir soru. Son sorumuz sözel bir soru. Ağırlık ve kütle merkezi ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Şimdi sırasıyla okuyalım ifadelerimizi arkadaşlar. Şimdi birinci öncüle baktığım zaman çekim alanının olmadığı bir yerde bir cismin ağırlığı ağırlık merkezi kavramı anlamsızdır. Evet, çünkü ağırlık merkezinde ağırlık bir yer çekimi ivmesi, yani bir kütle çekimi gerektirir. Kütle çekiminin olmadığı yerde ağırlık merkezinden bahsedemiyor olurum haliyle bu doğru bir öncül. Sonrasına bakalım. İkinci şıkkıma baktığım zaman çekim alanının düzgün ve sabit olduğu bir yerde bir cismin kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerdedir. Evet, bu da kesinlikle doğru. Sabit olması burada önemli olan kavram. Çünkü mesela şöyle hayal edelim. Gökdelenlerde ne oluyor arkadaşlar? Bakalım şöyle bir ufak bir sembolik bir şey çizeyim buraya. Bu bir gökdelen olsun. Bildiğiniz gibi yer çekimi ivmesi yükseklikle alakalı bir kavram. Yani eğer ben buradaki ivmeleri tanımlarken burada G ivmesi var deseydim, buradaki ivmeye de G üssü demiş olsaydım, ben biliyorum ki G ve G üssü birbirine eşit olmayacak. Çünkü yükseklik değişmiş oluyor. Haliyle bana eğer ki çekim alanının sabit olduğunu söylüyorsa bu bana diyor ki G ile G üssün eşit olacağı bir durum yaratıyorum. Bu sebepten dolayı normal şartlarda ağırlık ve kütle merkezi bu yükseklik durumunda birbirleriyle aynı noktaya düşmez iken sabit olursa eğer benim çekim alanım, bunlar evet aynı yerde olacaktır. Bana sabit olduğunu söyleyerek zaten cevabı vermiş soru. Sonra üçüncü şıkka bakıyorum. Çok yüksek binaların kütle merkezi Düşey olarak ağırlık merkezinden yukarıdadır. Bakın şans eseri oldu ama tam bizim çizdiğimiz durumu kendisi söylemek istemiş. Neden? Çünkü bina çok yüksek olduğu zaman üstünde ve altında etkiyen yer çekimi ivmesi arasında bir fark oluşacağı için kütle ve ağırlık merkezi bu durumda aynı yere düşmüyor olacaktı ve düşey olarak ağırlık merkezinin yukarısında kütle merkezine konumlandırıyor olacağım. Çünkü G üssü yani yukarıya çıkıldıkça biliyorum ki benim kütle çekimimin azalması gerekiyor. Yani yakınken yere benim G dediğim değeri G üssü dediğim değerden daha büyük olduğunu biliyorum. Bu sebepten dolayı evet bu verilen öncül de gerçekten doğru. Tam anlamıyla bir bilgi sorusu ve 3 şıkkımız da arkadaşlar doğru geldi. Bilgi düzeyini ön planda olduğu bir sınavdı. Eğer kavramları gerçekten oturturduysanız zihninizde bu sınavdan çok ciddi anlamda full çekmenizi bekliyorum. Eğer ki bir sıkıntı yaptıysanız bu sınavda bu sizin işlem kabiliyetinizden veya matematikle ilgili olan yeteneğinizle alakalı olmayacak. Bu tam anlamıyla fiziğin kavramsal kısmınızda bir problem oluştuğu anlamına geliyor. Böyle bir durumda muhakkak geriye dönüp bu kavramların üzerinden tekrar geçmenizde de fayda var arkadaşlar. Şimdi burada kesiyorum. Umarım hepinizin sınavı gerçekten iyi geçmiştir. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.